Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Doğa ve Giray birbirlerine çok yakıştı diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde Abdullah'ın gerçekleri öğrenmesiyle birlikte Abdullah ve Alev aşkını ekranlarda izlemeye devam edeceğiz. Pembe ise bu durum karşısında ne yapacağını bilemeyecek ve adeta şok olacak. Pembe'nin yeni tehlikeli planlarla karşımıza çıkacağını ve Alev'e zarar vermek isteyeceğini düşünüyorum. Pembe kolay kolay Abdullah'tan boşanmak istemeyecek ve ne yapıp edip Abdullah'la Alev'i ayırmak için elinden geleni yapacak. Ancak yapacağı planlar daha da kendisinin dibe batmasına neden olacak. Pembe'nin başındaki tek dert Alev olmayacak. Görkem de bir yandan Pembe'nin üzerine gitmeye devam edecek. Pembe çok geçmeden Görkem'in gerçek yüzünü ve Görkem'le Ömer'in ilişkisini öğrenecek. Ardından dizimizde herkes birbirine girecek. Gelelim Doğa ve Giray aşkına. Doğa ve Giray her ne kadar tatsız bir şekilde tanışsa da Giray ardından durumu toparladı ve Doğa ile arasını iyileştirdi. Doğa, Giray ile birlikte hayata yeniden döndü ve Doğa'nın bu hallerini görmek hepimizi mutlu ediyor. Dizimizin yeni bölümünde de bu ikilinin sahnelerini göreceğimizi ve artık Nilaysız buluşmalara başlayacaklarını düşünüyorum. Bu ikilinin mutluluğu hepimizi mutlu edecek. Tek bir kişiyi hariç, o da Fatih. Fatih her ne kadar şu anlık Doğa'yı umursamıyor gibi görünse de Doğa ve Giray ilişkisini öğrenmesinin ardından Doğa'yı kıskanmaya başlayacak ve bu süreçte Görkem'le Fatih'in arası bozulacak ve Fatih tekrardan Doğa'ya geri dönmek isteyecek. Doğa'nın buna izin vermeyeceğini ve kolay kolay Fatih'le Doğa arasında tekrar bir ilişki göreceğimizi düşünmüyorum. Dizimizdeki bir diğer karışık olay olan Çimen ve Gökhan ilişkisinde ise yeni bölümde yeni gelişmeler yaşanacak. Çimen şimdiden verdiği karardan pişman olmaya başladı. Gökhan'ın gerçek yüzünü yavaş yavaş görmeye başlayan Çimen bu kararı verdiğinden dolayı çok pişman olacak ve aile evine geri dönmek isteyecek. Kıvılcım her ne kadar Çimen'e çok kırılmış olsa da gene de kızına kıyamayacak ve onu eve kabul edecek. Çimen ve Gökhan ilişkisinin böylece son bulacağını ve Çimen'in çok yara almadan Gökhan'dan kurtulacağını düşünüyorum. Dizimizle ilgili sizlerin düşüncelerini yorumlar kısmında bekliyorum. Dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın.